yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmi üç. Burası Baraklı Gölet. Şu karşıda görünen bulut Uludağ. Uludağ'ı görüyorsunuz, bulut kaplamış. Burası kamp alanı. Burası Bursa'ya altmış kilometre. Ee, Baraklı'ya bir yedi sekiz kilometre. Ee, Keles yani Bursa'nın ilçesine bir on kilometre civarında, bir on on beş kilometre civarında uzaklık var. İşte insanları görüyorsunuz. İnsanlar kamp yapıyor. Şu an serinlik herhalde bir on yedi on sekiz derece civarında. Akşamüstü güneş batmak üzere. Tabii bu gölet, hem göl derken, gölet derken alttan da su gidiyor, yani akarsu var. Buraya su geliyor yukarıdan. Buradan da aşağıya e, bir e, Nilüfer Barajı var. O baraja dökülüyor. Evet, işte bulutları da çekeyim. Evet, işte bulut. İşte Uludağ'ın üstünü bulutlar kaplamış. Evet. Şu an buz gibi bir hava esiyor. Sanki kar havası gibi.